Söz konusu vatansa gerisi teferruattır diyen aziz şehitlerimizin anısına. Bizim memleketin toprağındaki su, bayrağındaki renktir şehidin kanı. O gece yiğitler göğsünde yalnızca vatan coşkusuyla koşarken meydanlara, hainler ellerinde silahlarla çıktılar karşılarına. 251 güvercin uçurduk o gece gökyüzüne. Köye haber gider ertesi gün. Babalar ilk bakışta anlar gelen haberi. O vakur duruşlarını bozmazlar. Sevinmesin düşman diye. Kavrulurken ciğerleri dimdik bakarlar. Oğlum feda, vatan sağ olsun diye. Ama analar vardır. Onlara söz geçmez. Yüreklerinin yangınına hiçbir söz teselli vermez. Helalleşemeden gidenler, doyamadan ayrılanlar, kavuşamadan yarıda kalanlar, süt kokulu bebeklerini koklayamadan geride yetim bırakanlar, hepsi aynı selanın altında buluşup bedeli ödenmiş bir vatan hediye ettiler bize. Bayrak asıldı gururla her evde. Bu evde şehit var elhamdülillah diye. Haklarını helal etsinler bize. Biz bugün de o köprüde, sancak omuzumuzda nöbetteyiz yine.
Başaramayacaksın, başaramayacaksın. Milletimizi bölemeyeceksiniz, bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Ezanlarımızı susturamayacaksınız.